Zıpla dostum. Aa bak bu kaya, görüyor musunuz? O haritadaki şey burası. Aman lan lan. Abi başıma gelecekleri biliyorum ya. Biliyorum anasını satayım. Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Red Dead Redemption'a. Normalde bölümün başında söylemem ama eğer abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoların yüzde yetmişi sekseni abone olmayanlardan e, izleniyor. Daha doğrusu abone olmayanlar izliyor. Bu dayı ne yapıyor orada? Selamun aleyküm.
I hope you ain't looking for gold, partner. I ain't seen so much as a fleck round here. <laughs>
Yok be dostum, biz geçip gidiyoruz öylesine.
Well, good luck to you.
İyi şanslar kanka.
Hmm. All right, here we go.
Hadi bakalım ne bulacaksın?
Here we go. Yep. Come on. Come on, let the wolf see the rabbit.
Bulabilecek mi bir şey? Let the wolf see the rabbit. Oo. Güzel bir ötesi.
Well, that sure looks like another pile of shit crumbs, doesn't it?
<laughs>
Let's give it some of the magic touch.
Hadi bakayım bir magic touch yap.
Come on. Yeah.
Abi kayayı dışarı atıyor. Kaya orada kalıyor. Oyundaki detaya bak ya.
Ah, something. Mm, anything.
Bak ikinci kayaya da attı.
I'll take a cigarette butt at this point.
O da orada. Hadi lan bul da bir şey görelim.
I'm being nice to you, so be nice to me.
Kanka biz kibarız zaten ya.
Wait a damn second. Look at this. Oh, who's got gold? Who's got gold? Woo-hee, I got some gold. Ha, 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 ha. Look at this, baby. Ha, ha. <laughs> Wait till Tex sees this. Oh, the look on his face.
Ne oldu lan? Soyamadık ya la adamı. Kanka ben onu alırım bu arada. O altın bana lazım.
Yeah.
Dur abi dur. Arkadaşlar bundan sonra böyle. Dayıoğlu dur sen. O altın bana lazım kanka. Adam nasıl koşuyor gidiyor lan? Abi sen onu iyi bir yatırımda kullanamazsın ya. Oğlum adamı başta soyacaktık ya.
Yeah.
Vay anasını, nereye gidiyor bu lavuk?
Easy, girl.
Hacı abi biz bunu biz buna yetişip bir şey yapmazsak adam topuk yaylası olacak yalnız. Neyse arayı kapattık.
You stay away from me. I found this and I'm keeping it.
The roads are getting tougher.
Abi öyle bir şey yok.
There, girl.
Altın bulanın olacak diye bir şey yok kanka. Dur bakayım bir takip edelim. Merak ettim şimdi.
Okay, girl.
Hadi kızım koş kızım. Bu adam bir yerde yolda bir şey ezik. Hacı abi üç kuruşluk altın için kovalattırıyorsun kendini ya. Bak. Ver altını. Bas git. Hadi ama dostum. Merak ediyorum bu işin sonu nereye varacak. Kovalayacağım. Dibine kadar kovalayacağım. Bizim atımız yorulmaz kanka.
Yeah, here we go.
İnşallah baga maga girip böyle kaybolmuyordur haritadan G T A'daki gibi. Bunu daha önce yapmadım arkadaşlar. Yapsaydım hatırlardım. Hacı abi ver altını kurtul be. Ha? Ne oldu, bir tereddüt ettin ha?
Yeah, good girl.
Abi merak ediyorum nereye kadar gidecek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakalım altın bulan adamı takip ettiğimizde ne gibi bir atraksiyonlar yapacak, nereye gidecek?
All right, girl.
Merak içerisindeyim. Nereye kadar kaçacaksın? Şehre giderse sıçarız yalnız. Onu hiç düşünmedim. Sanmam ya, yapay zeka o kadar da zeki değildir. O değil de kurt saldırırsa o da sıkıntı. Kafamda deli sorular.
Hey, you're okay, girl.
O adam geri başladığı yere gidiyor. Hadi abi.
Yeah, you're all right, girl.
Oğlum sende nasıl bir at var? Çatlamadı ya. Evet. Bir loop içerisinde çizmişler galiba bu adamı. Yeter bu kadar.
Stay right there. Just hold still. Help! Help!
Bağırma, bağırma.
I don't like being tied.
Önce bir altını alalım da gençler.
Dang it!
This is uh, <laughs> very kind of you.
Çikolata, küçük mücevher kesesi süper. Altın kesiği. Oo.
This could get bumpy. Okay, girl.
Bak normalde bir şey yapmam, bırakırım. Ama beni bu kadar uğraştırdığın için
Help! I need some help!
seni şu boğazın derin sularına gel fit ol kanka sen.
Oh, my Lord!
Sen altını seviyorsun.
Here we go.
Bu derede de nehirde de çok altın var.
I need assistance!
Sen böyle gel bu serin sulara fit ol kanka. Hadi bakalım. Hadi Allah taksiratını affetsin. Dur lan. Kayar gidersin dedim ama gitmedi. Ben sana yardımcı olacağım. Ben senin işini çözeceğim kanka, dur. Bak yüzmen lazım ama. Yok abi yok. Kime attıysak.
Oh, Jiminy cocksuckers!
<laughs> O nasıl küfür lan? Bunu söyleyemem arkadaşlar. Bunu baba söyleyemez. Çok aşırı küfür oldu. Abi akıntı yok mu şurada bir yerde salsak? Ben burada bırakırım seni. Burada da boğulmazsın herhalde. Hakikaten boğuluyor ya.
All right, let's go.
Abi şimdi seni şurada bırakacağım. Burada kendin, kendi imkanlarınla kurtulacaksın. Tamam.
Enjoy the peace and quiet.
Aynen öyle. Oradan kendin kurtul hacı abi. Git başka bir tane daha bul.
All right, girl.
Başka bir tane daha bul. Tanık bırakıyoruz ama lan. Bir şey olur mu? Bak kurtuldu. Salak bana mı geliyor? Yo. Adam kafayı yedi gençler. Adam nehrin ortasında koşuyor, kafayı yedi. Dayı nereye gidiyorsun? Adam kafayı yedi gençler. Allah kimseyi akıl noksanlığıyla sınamasın. Amin. Neyse yani yine öldürmedik bak. Dedik ki biz adaletli adamız. Ufak bir altın yok. Önümde de altın bulmazsın şimdi yani. Sen tezgahına geri dön. Ben arada sırada gelir geçerken bir uğrarım. Bakarım bir şey almış mısın? Neredeydi lan bu lavuğun tezgahı?
Go.
Biz neyin üstünden geçtik bu arada? Bir şeyin üstünden geçtik ama bilmiyorum. Adamın tezgahı neredeydi gençler? Tezgahı da gitmiş. Ha şuradaydı. Biz altın arayabiliyor muyuz? Biraz da biz kazanalım.
Adam geri gelse de tezgahına birazcık altın arasa ne güzel olur lan. Biz niye arayamıyoruz abi? Oyuna ekleselermiş mükemmel olurmuş bu arada. Dur oğlum gitme lan. Aman kızım. Dur kanka dur.
Yep.
Biz şuradaki göreve gidecektik. Şuradaki göreve gideceğiz gençler. Yabancı. Dur lan dur lan.
Yep.
O adam kayboldu arkadaşlar. Herhalde birinin atına binip gitmiştir. Yapacak bir şey yok. Herkes sağlıklı bir hayat sürecek, zengin olacak diye bir şey yok burada yani. Vahşi Batı. Bu tepeye nereden çıkarız? Sanırım şuradan çıkarız. Bu ne göreviydi? Hiç hatırlamıyorum. Birazdan göreceğiz.
I just don't understand this at all. Hey, over here!
Geldim dostum.
What's the problem?
Problem? No, there's no problem.
Sorun ne?
Quite the contrary. Well, there is a problem. For me, but not for you.
All right. I ain't got time for this.
No, wait, no, wait! Give me a minute of your life. I might just change it forever. I'm sure you will have heard of me. Maximo Cristobal Valdespino, the renowned explorer.
Can't say I have.
There has been much written about me. I once had high tea with the Viceroy of India. I helped liberate South America. I've climbed mountains and swum across seas. I have had many women. I've spent the last three months hunting treasure on the American frontier. Beautiful country, reminds me a lot of Almeria. But tomorrow I set sail for the island of Shikoku in the Japanese archipelago in search of the legendary Tokushima Sapphire.
Huh. Well, good for you.
No, no, hold on. You see this map here? It was made by the Jack Hall gang. They robbed banks all the way from here to California.
Yeah, I know who the Jack Hall gang are.
Oh, them you have heard of, but me? Huh. Well, uh, rumor has it they buried gold somewhere in this area, but were killed before they could retrieve it. They created two maps to ensure it was well hidden. This is the first and should lead you to the second. You just need to follow the landmarks drawn here.
Me?
Yes! Unfortunately, I am out of time now, but I am prepared to sell it to you for the low price of <gasps> ten dollars. A trifling investment for a man such as you, given the potential returns.
Ah, uh, what the hell?
Al abi on dolar ne ki ya?
Why not?
A very wise investment. I wish you the best of luck.
Good luck to you.
Hazine avcısı. Bas abi. Kayıp hazinenin yeni gösteren süreyi harita elde ettin. Neresi acaba? Ay. Gençler içimde bir insan içi böyle bir kıpır kıpır olmuyor değil. Dur bakalım. Arşiv menüsünü kontrol et. Görevler. Haritayı nasıl açıyorduk lan? Avcı dükkanında yeni harita. Tamamdır. Şimdi değerli eşyalar, belgeler. Haritalar burada. Hazine haritaları. Neresi abi? Ben bunu nasıl bulayım ya? Haritada işaretliyor mu acaba? Burada tanışabileceğim birisi var.
Do you smoke, sir?
Sure, but <laughs> perhaps not as much as you.
Arada içeriz ama senin kadar içmeyiz kanka.
Oh, no, <laughs> no, don't worry about these. Actually, take some. Take a couple of packs. Take a few.
Allah razı olsun.
Oh, thank you. What are all the cigarettes for? Are you heading on a long journey or something?
No, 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 nothing like that at all. I'm just interested in the cards.
Hmm.
Okay.
Cigarette cards. Oh, you got them?
Yeah?
Well, get them out. Let me take a look. Come on, come on.
A little picture card?
Yeah, I'll pay you a good price.
Okay. Here.
Ah, nothing I haven't got. The value is in completing the set. Sometimes I'll smoke up to two hundred cigarettes in one day, just so I can keep opening the packs.
Çüş.
I wish I could explain to you the pleasure and the pain I get out of collecting these babies.
Sure. Well, it sounds, uh,
Thrilling? Yeah, it is. Not to mention the vast amounts of life-reaffirming cigarettes I get to smoke. Oh, and the amount of money? <laughs> A veritable fortune, sir.
fortune.
Oh, sure, sure. A complete set of any series is worth a fortune. Yeah, look at this. Gunslingers. Over here, circus freaks.
Dutch değil mi lan o?
Yes, yes, yes. Meow meows of the desert. So rare.
I never knew.
Sure.
How much?
Well, it depends on the rarity, sir.
Oh, of course.
Yeah. But you know, if you ever get a complete set, I can uh, take it off your hands.
You'd pay me.
A fair price. Now, you send them to me right here. Phineas T. Ramsbottom, at your service. Okay, I gotta run. This is my train. Look me up, okay? Think about this deal. Only a complete set. That's where the value lies.
Manyak anasını satayım. Günde iki yüz tane sigara iç- içiyorum diyor. Adam bindi gidiyor lan.
Arkadaşlar aranır duruma falan geliriz diye atladım trenden. Burada bir yerde diyor.
Easy. Whoa.
Get away from me now! Fuera!
Ne oluyor lan? Abi oradan ölürsün, ben oraya çıkamam. Kimse kusura bakmasın. Bu ne lan? Kayaya bir şey mi yazmışlar? Arkadaşlar burada bir yerde olması lazım diyor ama yukarıda da olabilir. Ya of, ille yukarıya çıkartacaklar beni ya. Oraya çıkma. Şuradan bir yerden bir yere geçiliyor kesin. Şurası mı acaba o? Bulacağız arkadaşlar, bulacağız. Sıkıntı yok. Olabilir şurada, bekle. Bak burada bir şeyler var. Alabileceğimiz bir şeyler var mı? Önce bir ona bakalım. Kedi otu kökü. Zıpla dostum. Aa bak bu kaya, görüyor musunuz? O haritadaki şey burası. Aman lan lan. Abi başıma gelecekleri biliyorum ya. Biliyorum anasını satayım. Bak şu. Aa içerideymiş. Buranın neresi olduğunu biliyordum. Önceden olsa bulurdum var ya, o kuraklık yer burası. Yerden gayzerler falan çıkıyor. Ama mecbur bakacağız artık bulamadığım için. Evet arkadaşlar, bölgeye geldim. Sanırım bu taşların birinin altında. Aha bak. Baba ikinci de buldu ya. Hadi bakayım. Sök onu aslan parçası.
Wait.
on beş dolar.
Maximo said two maps. Right. Guess I got what I paid for.
Aynen öyle. Üçüncü harita ne diyor bakalım. Buranın neresi olduğunu dair hiçbir fikrim yok.
Abi kısa günün kârı, bir tane de şey vurduk ya. Balık avladık. Balığı demek ki küçük oltayla avlayabiliyormuşuz gençler. Ama şöyle bir şey var. Ben bunu nereye satacağım şimdi? Şimdi haritanın gösterdiği yere geldik arkadaşlar. Aa, şurası Hamiş'in evi değil miydi? Acaba orada bir şey gösterecek mi? Şu tarafa doğru gidince mi gösteriyordu acaba? Şurası diye gösteriyor. Bir yüzelim bakalım. Ay, suyun güzelliğine bak. Vallahi suyun berraklığı beni benden aldı. Evet. Nerede kim bilir şimdi. Büyük ihtimalle tepededir. Hayır. Ha, şurada bir yerde. Ya sanırım şurada olması lazım. Bir şey çıkmıyor oğlum. Aha. Aha çıktı. Kayboldu. Yine kayboldu. İncele bakayım. Ha. Ha. Aa, taşın altında. Oy! Külçe altını bulduk. Görev tamamlandı gençler. Abi on dolara bir hazine bul. Kaşif beş açıldı. Ne alaka lan? Başka hazine yoktur herhalde. Bitirdik ne varsa. Atın üstündeki balığı da görmediniz arkadaşlar. O ne lan, gölün üstündeki ördek mi? Aynen. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Sis de çöktü. Birazdan gece de olur. Atın üstündeki balığa bakın arkadaşlar. Turna balığı. Lan biz bir kere avlamıştık bundan.
Let's go, girl.
Daha doğrusu avlamadık da bir yakınımız tutmuş. Sağ olsun bize pişirdi ama saman gibi bir balıktı ya. Göl balığı, lezzet. Allah kahretmesin. Hayır hayır hayır. Ya salak mısın sen? Hayır. Suya gir, suya gir, suya gir, suya gir. Allah kahretsin, öleceğiz.
Back, damn it!
Ağzına sıçtığımın kurdu, git lan. Abi bizim bir adım daha atsak. Dur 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 sen dur. Ağzına sıçtığım kurdu ya. Abi suya atlamasak bitmiştik biliyor musun? Ne oldu ha? Öldü mü lan o balık? Bu silahın yüksek hız. Dur bakayım hangisi? Şunlardan yapmamız lazım bizim ya. Express var. Hasar en, en çok hangisi veriyor abi? Express veriyor abi. Express tak buna. Anasını satayım. Sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor ya. Koca kurt. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan hayvan baga girmiş, mundar ettik ya. Allah kahretmesin. Balık da düştü. Dur dur dur, balık gitti abi, balık. Ya biz bu balığı pişirip yesek mi? Abi başımıza hazine derler ya, uğursuzdur gençler. Başınıza gelmeyen işler gelir. Hakikaten öyle oluyor şu anda. Ya üç seviye tilki, ufak kurdu kaçırdık be. Ufak avla avlayacaktık onu. Allah kahretmesin. Her yere de sıçtın.
Yeah.
Gece oluyor neredeyse. Şu yoldan devam etmek istiyorum ya. Bu yol Hamiş'i açıyordu. Öyle bir şeyler vardı. Nasıl açıyorduk Hamiş'i hatırlamıyorum. Hamish. Hamish adamdır gençler ya. Bize çok iyiliği dokunur onun. O dağ evi kulübesinde bayağı bir şeyler oluyordu. Bir gidelim bakalım. Eski dostum Hamish.
O adamı yukarılarda bir yerde buluyorduk sanırım. Değil mi? Ondan sonra aşağıya mı getiriyorduk? Ne yapıyorduk? Şöyle bir gidelim bakalım ya. Hiç hatırlamıyorum gençler. Eğer bulamazsam da burada bir yerde bırakırım. Şöyle bir gidelim. Bu kadar gitmiyorduk diye hatırlıyorum ama.
Yep.
Evet, bu kadar gitmiyorduk abi. Oy, manzara güzelmiş burada. Manzara çok iyiymiş.
Whoa!
Bakalım mı şuradan? Şelaleye bak. Burası neresi acaba lan? Tam neresi bu? Şuralarda bir yerler. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Bu bölüm tamamen hazine avına odaklı çalıştık. Hazine bulduk, hazine aradık. Hazinenin peşinden gittik. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdan şuradan basarsanız, bir de like'a basarsanız, videoyu beğendiyseniz tabii, beğenmediyseniz de dislike'a basabilirsiniz. Tamamen kendi tercihiniz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın, benimle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bye. Allah'a emanet.